Ee, siyasete bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ülkü Ocakları'nın kurucusu olarak başladım. doksan dokuz yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nden çeşitli görevlerde bulunduktan sonra istifa ettim. iki bin bir yılında AK Parti'nin kurucu üyesi olarak görev aldım. iki bin iki yılında AK Parti Tekirdağ Milletvekili adayı oldum. iki bin üç yılında Tekirdağ İl Başkanı oldum. Bu görevi yaklaşık altı yıl sürdürdüm. Ee, İl Başkanlığı dönemi içerisinde Tekirdağ'da Tekirdağ Belediyesi, Çerkezköy Belediyesi, Hayrabolu Belediyesi, Şarköy Belediyesi, yirmi dört beldenin on altısını, İl Genel Meclisi Başkanlığı'nı partimize kazandırma, e, şerefini bana Allah nasip etti. E, dönem içerisinde yetmiş sekiz bin üye yaptım. yedi bin beş yüz kişiyi iş sahibi olma imkanı sağladım. Siyaseten tecrübelerim var. Bu tecrübelerden, e, Tekirdağ halkının, partimizin yararlanması için milletvekili aday adayı oldum. Bütün arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.